Bak dostum, seni uyarıyorum, karate biliyorum. 3, 2, 1, 1, 2, 3, Benim karatem bitti.
Herkese merhaba. Şimdi ben bu videomuzda hızlıdan yavaşa doğru Fil Necati'nin dayak yeme sahnesini sıraladım. Siz en çok hangi numarayı sevdiyseniz lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Bu arada kanalıma abone olup videomu da beğenmeyi lütfen unutmayın.
Bak dostum, seni uyarıyorum, karate biliyorum. 3, 2, 1, 1, 2, 3, Benim karatem bitti. Bak dostum, seni uyarıyorum, karate biliyorum. 3, 2, 1, 1, 2, 3, Benim karatem bitti Remzi. Bak dostum, seni uyarıyorum, karate biliyorum. 3, 2, 1, 1, 2, 3, Benim karatem bitti Remzi. Bak dostum, seni uyarıyorum, karate biliyorum. 3, 2, 1, 1, 2, 3, Benim karatem bitti Remzi.
Bak dostum, seni uyarıyorum, karate biliyorum. 3, 2, 1, oh, ah, oh. 1, 2, 3, oh, ah, oh. Benim karatem bitti Remzi.
Siz de sakın bu şekilde insanları sataşmayın. Çünkü iyi kalpli olmanın yolu insanları sevmekten ve onlara iyi davranmaktan geçer.